Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bulunması imkansız katili bulacağız. Burada bir sürü polis varmış. Tabii şu anda yoklar. Nedenini bilmiyorum. Arabam burada. Dostum bayağı kötü olmuş. Dur seni şuraya götüreyim. Aracım. Adam siyah giyindi. Ne? Ne? Söyle, söyle, ipucu ver, ipucu ver. Ne oluyor? Ne oldu? Kim, kim? Kim o? Kim? Katil. Yardım edin. Yardım edin. Gel buraya. Gel. Yaralanmadan kurtulmayı başardım. O adam o çıkardı. Kim çıkardı? Ağaç altına götüreyim de sakinleş. O adam beni bayılttı. Sonra da küçük bir yangın çıkardı. Sen de mi ya? Dostum burada çok kötü olaylar olmuş. Başka nelerle niye dışarı doğru açık bu ya? Kapıyı kendisi açmış. Ya da çok ittiği için dışarı doğru çıkmış. Evet, anladım. Bu arada hemen söyleyeyim. Oyundaki sarı lekeler kandır. Sanırım burada siyah adam dediği kişi ölümden dönmüş. Baksanıza şuna. Burada da galiba eli. Çünkü bu direkt elini sıyırıp geçmiş galiba.
İttirdiğim zaman hareket ediyor. Kapıyı açıp içeri girmiş. Buradan buraya tırmanmış. Devam edelim. Buradan sonra bir iz yok. Şurada bir iz var. Bir de şurada bir iz var. Tavanda iz yok. Tu. Anam düştüm. Ayak izleri olmalı bunlar aynı zamanda. Çünkü ayakları daha hasar görmüş olmalı. Tamam. Televizyon hala çalışıyor. Dostum, iyi misin? Dostum. Dostum. Dostum cevap ver. Dostum cevap ver. Dostum. Şoka girmiş ve bayılmış. Onu dışarı taşıyayım. Rahat etsin. Ne? Bir şey yok. İyi misin? Cevap ver. Bu arada arkadaşlar söylemeden edemeyeceğim. Buradaki bütün herkes özel bir robot kıyafet giyiyor. Ancak bu robot kıyafeti delecek şey çok güçlü bir şey olmalı. Baksana şuna. Üstü sarı, yani işte KAN için. Burada biri var mı? Sandalyeler arkaya doğru düşmüş. Demek ki adam bunu buraya yatırıp buradan gitmiş. Başka bir ipucu. Aha, burada birisi var. Kafası. Söylemeden edemeyeceğim. Bunlar çok güçlü. Bu zırhlar çok güçlü. Oy. Ay, az daha düşüyordum. Bakalım ne çıkacak. Hayır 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 hayır. Dostum dostum dostum. Dostum cevap ver. Dostum cevap ver. Dostum cevap ver. Dostum. Dostum. Olamaz, her yerinden vurulmuş olmalı. Bir kafasından vurulmamış. Dostum şuraya uzan. Ne oldu? Kafana bakmam lazım. Kafanda yara var mı? Yok. Seni içeri alalım.
Cevap vermiyor. Bu da ortada yatan birisi var. Karnından vurulmuş. Bayılmayan birisi yok. Stres çarkım düştü. Allah. Sanırım sırayla ateş edilirken bu da arkadaşlarını korumaya çalışmış. Çok yaralı. Uyanması birazcık zaman alır. Birazcık beklemek lazım. <gasps> Anam, en çok korktuğum şey geldi. Kafasından vurulmuş. Seni şöyle durduralım kardeş. Sana bakalım. Kimden geldi dostum? Kimden sen? Kimden geldi? Senden mi geldi? Cevap ver. Cevap ver. Biriniz bir cevap versin. Biriniz bir cevap versin. Biriniz bir cevap versin. Hanginiz dedi onu? Ben dedim. İyi misin dostum? Seni şu köşeye çekeyim. Hava al birazcık. Seni dışarı çıkaracağım. Seni dışarı çıkaracağım. Her bir ipucu benim için çok önemli bir şey. O siyah adam. Dur, dur. Göğsünün üstüne yatma. Nefes al. O siyah adam konuşmamızın ortasında camdan atladı. Ne? Ne? Konuşmanız neydi? Ne konuşuyordunuz? Neden size atladı? Cevap ver dostum. Cevap ver dostum. O da. O da X. X, X'lendi. Dostum iyi misin? Dostum cevap verir misin? Dostum, burada olanlardan çok haberim yok. Konuşmaya sadece bir şey söylemek için gelmiştim. Ama geldiğim anda birisi, o kişi acıyor ya, yavaş ol. Tamam dostum. Dur. Seni dışarı çıkarmam lazım. Çünkü hava almazsan çok iyi konuşamazsın. Yaranın altından elini çek. Sana zarar verir. Burada görüşmek üzere. İkinci bölümde buradan devam. Ya da aman neyse. Şimdi cevap ver. Cevap. Bir cevap istiyorum. Kim o? Siyah giyimli bir adamdı. Tamam. Sorun yok. Oy. Yine her zamanki gibi oraya düşecektim az daha.
Dostum. Cevap verin. Olamaz. Olamaz. Bunun ikinci bölümü olmalı. İkinci bölümde buradan devam edeceğiz. Katilin arabası. Katilin arabası. İkinci bölümde devam ediyoruz.